Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir deney yapacağız. İlk önce gerekli malzemeleri söylüyorum. Birazcık meyve suyu, 2 pet şişe, bandımızı ve makasımız, bir tane ıslatılmış ip. Arkadaşlar, ilk önce makasımızla bandımızı kesip sonra da ipimizi yapıştırıyoruz. Islatmamız da gerek çünkü ıslatmasak olmaz. Şimdi buranın içine birazcık meyve suyundan koyuyorum. Şimdi arkadaşlar birazcık uzatıp yavaşça döküyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içine doğru gidiyor. Meyve suyumuz ipimizden kayıyor. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir deney yaptık ve çok da güzel oldu. Arkadaşlar lütfen abone olmayı ve likelamayı unutmayın. Hoşçakalın.